Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Windows 7'de bir klasör açtığımızda klasörün içindeki fotoğrafların ön izlenmeme sorununun nasıl çözüleceğini uygulamalı olarak göstereceğim. Dilerseniz bu videoyu kolayteknolojikbilgiler.com sitesinden de izleyebilirsiniz. Arkadaşlar, şu anda açmış olduğum klasördeki görmüş olduğunuz gibi resimleri hepsi tek bir ikonda gözüküyor. Normalde bu resimlerin her birini açmadan resimlerin küçük bir şekilde ön izlenmesini görmüş olmamız gerekiyordu. Bu sorunun çözüm için iki farklı yöntem var. Şimdi birincisine bakalım. Bunun için ilk başta masa üstünde bilgisayarın üzerinde sağ tıklıyoruz ve özellikler diyoruz. Açılan sayfada gelişmiş sistem ayarları yazan yere tıklıyoruz. Burada da gelişmiş menüsüne tıklıyoruz. Daha sonra performans sekmesinin altındaki ayarlar yazan yere tıklıyoruz. Burada arkadaşlar aşağı doğru kaydıralım. Simgeler yerine küçük resimler göster yazan yerin solundaki tik işareti işaretli olması gerekiyor. Eğer işaretli değilse böyle gözükür. İşaretlediğiniz zaman da uygula dediğinizde, uygulaya tıkladığınızda görmüş olduğunuz gibi resimleri tıklamadan resimlerin küçük bir ön izlemesini görmüş olursunuz. Evet, bunun bir diğer yöntemi de arkadaşlar. Düzenleye tıklıyoruz. Klasör ve arama seçeneklerine tıklıyoruz. Ve görünüme tıklıyoruz. Burada da her zaman simge göster, küçük resim göstermeyin yazan yerin yanındaki tik işaretin işaretli olmaması gerekiyor. Eğer işaretli olursa ve uygula dediğimizde görmüş olduğunuz gibi yine resimler gözükmeyecektir. Ama işareti kaldırdığımızda, uygulaya tıkladığımızda yine resimler gözükecektir. Burada her zaman simge göster, küçük resim gösterme yazıyor. Tamam'a tıklıyoruz. Umarım faydalı olabilmişimdir. Aklınıza takılan, merak ettikleriniz olursa yorumlar kısmından benimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.